Ukrayna ordusu, Rus işgaline karşı bir aydır direnirken, Rusya'nın işgal ettiği bölgeleri de kurtarmaya devam ediyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Harkov'un doğusundaki Vilkivka ve Malarohan yerleşim yerlerini Rus işgalinden geri alırken, Herson şehrinin kuzeydoğusundaki Novovorontsovka şehrinde de kontrolü sağladı. Ukrayna ordusu, Rus ordusuna sahada darbeler vurmaya devam ederken, Rus ordusuna ait bir Rus BTR-82 imha edilirken, topçu atışlarıyla da Rus askeri aracını yok etti. Ukrayna ordusu Rus ordusuna ait IMR-2 muharebe mühendislik aracını ele geçirirken, Sumi bölgesinde de Rus T-80U muharebe tankını imha etti. Ukrayna ordusu yine Rus ordusuna ait bir BM-21 Grad çok namlulu roket atar sistemini imha etti. İngiltere istihbaratı ise Rusya, Harkiv, Çernihiv ve Mariupol dahil olmak üzere bir dizi büyük Ukrayna şehrini kuşatmaya devam ettiği kaydedildi. Açıklamada, Rus kuvvetleri, savunma kuvvetlerinin moralini bozmak amacıyla ayrım gözetmeksizin hava ve topçu bombardımanlarına güvenmeyi tercih etmek yerine, büyük ölçekli kentsel piyade operasyonlarına katılma konusunda isteksiz olduklarını kanıtlıyor. Rusya'nın, halihazırda kayda değer olan kayıplarını daha fazla sivil kayıplar pahasına sınırlamak için göründüğünden, ağır ateş gücünü kentsel alanlarda kullanmaya devam etmesi muhtemeldir denildi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yetkilisi, Rusya'nın, Ukrayna'nın Herson kentindeki kontrolünü kısmen kaybettiğini ve bazı bölgelerde Ukrayna güçleriyle çatışmaların büyüdüğünü bildirdi. Adı açıklanmayan üst düzey Pentagon yetkilisi, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, Rusya'nın Ukrayna'da kontrol altına aldığı ilk kent Herson'da bazı yerlerin, taraflar arasında yeniden çatışma alanına döndüğünü söyledi. Yetkili, Rusya'nın artık Herson'un tamamını kontrol etmediğini kaydederek, daha önce Rusya kontrolünde olan bölgelerde şu anda direnişlerin ortaya çıktığına ilişkin raporları görüyoruz. Herson'un kimin kontrolünde olduğunu söyleyemeyiz ancak daha öncekinden farklı olarak tamamen Rusların kontrolünde olmadığı gözüküyor, değerlendirmesini yaptı. Amerikalı yetkilinin değerlendirmesi Rus ve Ukraynalı yetkililerce doğrulanmazken, Washington yönetiminin Herson'da sahadaki durumu yakından takip ettiği kaydedildi. Rusya'nın Ukrayna'nın birçok şehrinde kontrolü kaybettiği, Rus ordusunun işgal ettiği bölgeleri elinde tutamaması nedeniyle kontrolü kaybettiği kaydediliyor. Diğer yandan Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinden Ukrayna'ya askeri kargo uçuşları devam ediyor. Tekirdağ'daki ikmal noktasından Polonya-Ukrayna sınırında bulunan Rzeszów Havaalanı'na Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı ile bağlantılı mühimmat taşıyan askeri kargo uçağı uçuş yaptı.
Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından ise düşmanın, Ukrayna'ya karşı tam ölçekli silahlı saldırganlık yapmaya devam ettiği belirtildi. Rusya'nın ayrı yönlerden saldırma girişimi bulunamadığı, düşmanın hava saldırıları yaptığı ancak bir başarı elde edemediği aktarılan açıklamada, işgalciler, birimlerinin savaş kabiliyetlerini yeniden tesis etmek, mühimmat ve yakıt ve yağlayıcıların yenilenmesini sağlamak için saldırgan eylemlerin yeniden başlamasına hazırlanmak amacıyla harekete geçmeye devam ediyorlar. Düşman, Herson, Geniçesk, Berdyansk sakinlerine ve Mariupol şehrinin belirli bölgelerine karşı direnişi bastırmak amacıyla, Kırım'ın geçici olarak işgal altındaki topraklarında ve Herson, Zaporojye ve Donetsk bölgelerinin belirli bölgelerinde konuşlandırılan hemen hemen tüm Rosgvardi birimlerinin konuşlandırılmasını gerçekleştirdi. İşgalciler, sosyopolitik durumu istikrarsızlaştırmak, devlet ve askeri yönetim sistemini ihlal etmek amacıyla Kiev topraklarındaki sabotaj ve istihbarat gruplarının faaliyetlerini yoğunlaştırmaya çalışıyorlar. Bunun nedeni, kayıpları hızlı bir şekilde telafi edememe, gerekli savaş hızını korumak ve savaşın nihai hedefine ulaşmak için birliklerin uygun şekilde yeniden düzenlenmesi ve kullanılmasının mümkün olmamasıdır. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin geri alınamaz ve sıhhi kayıplarının yüksek seviyesini göz önünde bulundurarak ve bu yılın 1 Nisan'ında başlayan 2022 baharında düzenlenen bir askere alma kampanyasının yürütülmesine yönelik acil servis askerlerinin savaşa dahil edilmesi göz önüne alındığında, sorunlu hale gelebilir denildi. Birleşik Kuvvetler Grubu tarafından Donetsk ve Luhansk yönlerinde tüm düşman saldırılarının püskürtüldüğü ve Rus işgalcilere önemli kayıplar verdiği aktarılan açıklamada, Ukraynalı askerler 8 tank, 17 adet zırhlı araç ve 11 adet düşman otomobilini imha ettiler. İşgalcilerin insan gücündeki kayıpları yaklaşık 170 kişiydi. Hava savunma birimleri tarafından 3 uçak ve 3 düşman insansız hava aracı düşürüldü. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin hava kuvvetlerinin bir önceki gün gruplandırılması, düşmanın 12 hava hedefini yok etti denildi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı 117 askeri unsuru imha ettiğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı, Rus güçlerinin son 24 saatte biri S-300 hava savunma sistemi olmak üzere Ukrayna'ya ait 117 askeri unsuru imha ettiğini açıkladı. Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, son 24 saat içinde hava güçlerimiz tarafından Ukrayna'nın 117 askeri unsuru imha edildi. Bunlar arasında 6 komuta merkezi, 3 çok namlulu roket atar düzeneği, 1 S-300 hava savunma sistemi, 9 silah ve mühimmat deposu, 2 yakıt deposu ile Ukrayna ordusunun, aşırı milliyetçi taburların 92 müstahkem mevkisi yer alıyor, dedi.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya ile yapılacak müzakerelerde ülkesinin egemenliğinin garanti edilmesi ve toprak bütünlüğünün temin edilmesi gerektiğini kaydederek, yani şartlar adil olmalı, dedi. Video mesajında, Rus ordusunu büyük kayıplara uğratan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Donbas, Harkiv ve Kiev'de düşman saldırılarına karşı mücadele etmeye devam ettiğini belirten Zelenski, savunucularımız Rusya'nın saldırılarını püskürterek, Rus yönetimini, basit ve mantıklı düşünce olan, konuşmanın gerekli olduğuna yönlendiriyor. Vakit kaybetmek için değil, acilen anlamlı, dürüst ve sonuç için konuşulmalı, ifadelerini kullandı. Zelenski, Rusya ile görüşmenin ciddi olması gerektiğini dile getirerek, daha şimdiden 16 bin Rus askeri öldü. Ne için? Bu kime ne veriyor? Konuşma ciddi olmalı. Ukrayna'nın egemenliği garanti altına alınmalı, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü sağlanmalı. Yani şartlar adil olmalı. Aksi takdirde, Ukrayna halkı bunu kesinlikle kabul etmeyecek dedi. Ukraynalı analistler, Rusya'nın başlattığı savaşın Ukrayna'nın altyapısına verdiği zararın yaklaşık 63 milyar dolar değerinde olabileceğini bildirdi. Kiev Ekonomi Okulu'nun analitik bölümünce yayımlanan rapora göre, Rusya'nın açtığı savaşın 24 Mart itibarıyla Ukrayna'nın altyapısına verdiği zararı 62 milyar 889 milyon dolar olarak hesaplayan analistler, bu miktarın sadece geçen hafta 3,5 milyar dolar olduğunu kaydetti. Öte yandan Sırbistan ise Kosova'ya karşı saldırganlaşmaya başlayarak, sınıra askeri sevkiyata başladı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, Kosova Cumhurbaşkanı bize saldırı kararı aldı ve Brüksel Anlaşması'nı ihlal etti açıklamasında bulundu. Açıklamanın ardında Sırbistan ordusu çok sayıda zırhlı aracı Kosova sınırına sevk ederken, Kosova'da sınırda önlem almaya başladı. Sırp milliyetçiler de ayaklanarak, sokaklarda Kırım Rusya'dır, Kosova Sırbistan'dır sloganları atmaya başladı. Kosova Başbakanı Albin Kurti de Kosova'da yaşayan Sırplara seslenerek, sakinleşin ve Putin'in vekili Sırbistan lideri Vučić'in Kosova'yı istikrarsızlaştırma girişimlerinden kaçının. Otoriterliğin ve nefretin yükselişte olduğu bir bölgede, Kosova'nın demokrasisi umut ışığıdır dedi.